Benim yolum yol değil biliyorum. Uzun bir zamandır yüzünü görmüyordum. Zayıflamışsın ama karakter olarak. Ayıpladın beni, yakışmadı sana. Flört mü arıyor şu anda, açamam muhtemelen gece boyunca arandım. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Her gece böyle saçma bitiyor. Benden ayrılıp evlenen manita oğluna benim adımı koyuyor. Üzülüyorum onların adına tabii. En büyük hataları beni sevmektir. Kendime bunları, kendine bunları yapan adam sana neler yapmaz ay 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 eski anılarım. Eksik kalsın tatlım. Kendine bunları yapan adam sana neler yapmaz ay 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 eski anılarım. Eksik kalsın tatlım. Ben her şeyi biliyorum evet. Bir kendimi bilmiyorum hala. Ne lanet bir şey bu tatlım. Yok ki benden daha baş belası. Neresi sence en saçma tarafı bu ilişkinin? Gizli gizli kalbime ilişti his. İstemiyorum ciddi bir ilişki yok. Bildiğin gerçeklerden belli. Seninle gezip tozup eğlenirim. Seviyorum derim ama kalpsiz biriyim. Üslubumu yine sana evleniriz diye vaat vermedim ki. Kendine bunları yapan adam sana neler yapmaz ay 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 eski anılarım. Eksik kalsın tatlım. Kendine bunları yapan adam sana neler yapmaz ay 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 eski anılarım. Eksik kalsın tatlım. Kendine bunları yapan adam sana neler yapmaz ay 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 eski anılarım. Eksik kalsın tatlım. Kendine bunları yapan adam sana neler yapmaz ay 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 eski anılarım. Eksik kalsın tatlım.